Ekonomik yükünüzü arttırabilir. Ama eğer takımın havası bozuksa bir reset atmak gerekir. Altyapıdan 7 tane oyuncu getirin. Antrenmanlarda 15 kişilik çekirdek kadronuz olsun. 15 kişiyle yarışın. Sorunsuz 15 oyuncuyla yarışın. Antrenmanda çift kaleyi diğer o 7 çocuk, 7 gencimiz onlar oynasınlar. Onlar A takımda antrenman yapsınlar. Öyle bir sezon geçirdim ben.
Düşmüyor mu antrenman kalitesi hocam?
Hayır, yükseliyor. O çocuklar daha da yükseltiyorlar.
Öyle mi?
Daha da büyük rekabet unsuru oluyorlar. Oynamadığında, yelek almadığında bir oyuncu dönüyorsa arkasını, ki görüntü o. Yelek almayan kafayı çeviriyor gibi hissediyorum. Çok büyük tehlike görüyorum. Bunu gözlemlemeleri gerekiyor. En başta Gökhan Gönül'ün bunu raporlaması gerekiyor. Durumdan vazife çıkarması gerekiyor. Kendisi bu işleri çok iyi bilir. Yelek almayan oyuncu arkasını dönüp gidiyorsa çok büyük tehlikedir. Oyuncular maç biter bitmez otobüsün arkasında, uçağın arkasında gazete çıkarmaya başlıyorsa bu büyük sıkıntıdır. Kim gazete çıkarıyorsa onu not alın. Kim yelek almadığında arkasını dönüp gidiyorsa onu not alın. Bunlardan kurtulun. Ekonomik yüküne katlanın. Yoksa bu sezon çıkmaz, götüremezsiniz. Bakın tehlike var. Var, görülüyor takımda. Ya takım gol yemişken arkasını dönüyor bir tanesi.
Var var. Var var var.
Alın, geri sarın, izleyin. Olmaz. Yedek kulübesinin görüntüsü de iyi bir görüntü değil.
Değil değil.
Bunu en iyi antrenmanda çözersiniz. Özellikle de yelek dağıtılan antrenmanlarda. Ego iyidir.